İyi misin?
Ya ben iyiyim de işte böyle evham yaptım.
Sen çok iyi bir anne olduğun için evham yapman gayet normal. Bir gidelim bakalım oğlumuza, rahatlayalım, tamam mı? Saat biraz geç oldu. Artık bir e, doğum kliniğine gideriz. Orada bir tane nöbetçi uzman doktoru buluruz. Hiç merak etme sen.
Bir şey olmasın ya.
Olmayacak, hadi gel.
Yani ben böyle bir süre bir şey hissedemeyince çok telaşlandım.
Telaşlanmayın, bebeğiniz gayet sağlıklı.
Oh oh çok şükür. İşte e, eşim de gece gece böyle telaşlanınca biz de bu saatte çıktık geldik doktor hanım.
Çok normal. Bazen annelerimiz tedirginlik yaşayabiliyor. Hareketlerini yakından takip etmesi ayrıca çok önemli. Bebek biraz ufak olduğu için.
Ufak mı?
Aslında olması gerektiği gibi, merak etmeyin. Demek istediğim bazı hareketlerini hissedemeyebilirsiniz.
Yani böyle tekmeler falan bunlar zamanla artacak.
Siz yine de kendinizi gergin hissettiğinizde gelin yine bir bakalım.
Çok güzel. E biz de zaten doktorumuzu değiştirmeyi düşünüyorduk. E o zaman bundan sonra buraya geliriz.
Tabii ki, bekleriz.
Tamam. Vallahi doktor hanım çok teşekkür ediyoruz. İyi ki buraya gelmişiz bu gece. Sen de rahatladın değil mi canım?
Evet canım. Yani rahat rahat uyurum artık. E geç de oldu.
E tamam, kalkacağız zaten.
E kalkalım artık.
Tamam. Doktor hanım her şey için teşekkür ediyoruz tekrar.
Rica ederim. Bu ultrason görüntülerini size vereyim.
Ah, tamam.
E, onu ben alayım.
Çok sağ olun tekrar.
Rica ederim, hoşça kalın.
Kolay gelsin.
Tekrar geçmiş olsun.
Sağ olun.
Tamam mı? Rahatladık mı?
Teşekkür ederim.
Rica ederim. De. Bir haller var sende. Hı?
Yok. Yok da.
Haydi. Başlıyoruz. Buyurun.
Şimdi başlıyoruz diyorsun ama. Bu çocuk ikimizin de olduğu için doktora beraber karar versek. Hani mantıklı olan olmaz mı? Gerçi sen çok memnun kaldın, beğendin. Belli ki.
Sen bayağı doktordan kıskandın beni, değil mi?
Kıskandım. Evet kıskandım. Hormonlar yüzünden kıskandım. Aşırı tepki veriyorum her şeye. Ama sebepsiz değil. Senin yüzünden. İltifatlar, gereksiz bak bakışmalar böyle süzdün müzdün. Ne gerek var canım bunlara?
Ne yaptım, süzdün mü?
Evet.
Abartma Lale. Yalnız bir insana kıskanmak bu kadar mı yakışır?
Sen git doktoru öp.
Ben doktoru öpmek istemiyorum ki. Seni öpmek istiyorum. Tamam, kıskanıyor olabilirsin. Hormonlar saçmalıyor, bu da doğru, hemfikiriz. Ama sen hormonlardan değil de duygularından dolayı kıskanıyorsun sanki beni. Hı?
Geç oldu. Bu gecelik joker hakkı. En iyisi ben gideyim.
İyi, tamam git.
Eyvah.
Ne oldu? Ha?
Ben şimdi panikle çıktım evden.
Hı.
Anahtarım
Evde mi?
evde unutmuş.
<laughs>
Hay. Nesi komik? Ha? Nesi komik bunun mesela?
Bir sakin ol, anlatayım. Şimdi ee, şeyin yanındayken, uzman doktorun yanındayken...
Uzman deyip durma Allah aşkına artık.
Ah!
Yeter ama ya.
Ya tamam, dinle bir saniye. Ee, yanındayken, o arkadaşın yanındayken sen dedin ya ben şimdi emirimiz de iyiymiş, rahat rahat uyuyacağım dedin ya.
Hı.
Ben de bir hayal kurdum. Dedim ki şimdi benim yanımda uyusa böyle güzel güzel tatlı tatlı uyusa çok güzel olurdu dedim. Sen anahtarı unutmuşsun. Hayallerim gerçek oluyor. Olacak. Olacak mı? Yani onu <laughs> düşündüm bir an, ona güldüm.
Nasıl yani?
E yani şimdi bu saatte uyandırma kimseyi. Annen rahatsız olmasın. E gideriz bir otele, sen de rahat rahat uyursun, dinlenirsin. Sabah seni evine bırakırım.
Otele. Otele gideceğim. Seninle ben. Otelde kalacağız. <laughs>
Lale.
Ha. Evet. Tabii sokakta kalacak değiliz değil mi?
Ben seni sokakta bırakır mıyım?
Lale sen de az değilsin. Nergis'i uyandıramayacaksın sanki. Ama ne yapayım? Uyuyacağız sonuçta, yorgunum. Şimdi annem uyanır falan. Ya kızarsa?
Bak yüzündeki o mutlu ifadeye bir bak. Tabii benimle uyuyacağını düşündüm, böyle bir hayal ettin. Hoşuna gitti değil mi? Mutlu oldun.
Şu an itibariyle saçmalıyorsun. Yanlış değerlendiriyorsun ve saçmalıyorsun şu anda.
Öyle mi Lale? Ben mutlu oldum ama. İyi tamam, sen olma. Hadi gidelim. Gel. Gel. Tamam uyanmasınlar diye hadi.
Ben uzman bir şekilde arabaya binerim. Mecburiyetten.
Pozlara bak ya.
İçimdeki aşk esir almadan durmalıyım. Gülümse hadi, karanlıklardan çıkmalıyım. Kime niyetin, ben kısmetin olmalıyım. Oh, deli.